Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size yeni bir ürün tanıtacağım. Evet, görmüş olduğunuz gibi bu bir radyo. Ama diğerlerinden farklı olarak farklı bir özelliği var bu radyonun arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu paneli görüyorsunuz. Bu güneş enerjisiyle çalışıyor. Bu radyo güneş enerjisiyle şarj oluyor. Yani bu radyonun hiçbir zaman pili bitmiyor arkadaşlar. Aynı zamanda yine normal şarjla da şarj olabiliyor. Arkasında kablosu var. İsterseniz elektrikle de şarj edebiliyorsunuz. Ama bunu diğerlerinden farklı kılan özelliği arkadaşlar, şarjı güneş enerjisinden almış olması. Gördüğünüz gibi evet, bir deneyelim bakalım. Ekstra bir de böyle e, lambası var. Led lambası var. Evet, farklı olarak. Önce led lambasını deneyelim isterseniz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi çok etkili, güzel bir led lambası var. Evet, şimdi radyomuzu deneyelim. Şöyle antenini açalım. Şuradan açma kapama düğmesi var. Normal standart radyolar gibi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Alt katta olmamıza rağmen çok da güzel çekiyor. Yani şeyi çok güzel. Evet, yine buradan arkadaşlar farklı olarak gördüğünüz gibi S D kart, U S B de takabiliyorsunuz buna. Buradan da dijital olarak ne yapabiliyorsunuz? Radyonuzu ne yap kullanabiliyorsunuz. Yani normal bir Bluetooth'lu hoparlör gibi kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel bir ürün. Herkese tavsiye ediyoruz. <laughs> En güzeli de bence enerjisinin bitmemesi, her zaman şarj olması. Bakın gördüğünüz gibi ışığı gördüğü an ne yapıyor? Şarj oluyor arkadaşlar. Durmadan normal lambadan da, normal gün ışığından da şarj oluyor ve devamlı şarj olan bir ürün. Evet, gayet güzel. Herkese lazım bir tane ürün. Evet. Beğenilerinizi, yorumlarınızı, paylaşımlarınızı bekliyorum. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.